Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız eğer kanalıma abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram adresimi her zaman olduğu gibi şuraya bırakmış olacağım. Oradan da beni takip etmek isterseniz seve seve kabul ederim. Videolarım teşvik değil, tedbir ve uyarı amaçlıdır. Bugün sizlere Sergül Özenyurt isimli abonemin önerdiği bir vakayı anlatacağım. Issız bir adada aniden ortadan kaybolan Eilean Mor deniz feneri bekçilerinin gizemli hikayesinden bahsedeceğim bugün sizlere. Bu olay tam 120 yıldır çözülemeyen bir vaka. Tarih 26 Aralık 1900. Küçük bir gemi, Flannan adalarından biri olan Eilean Mor'daki 3 deniz feneri görevlisini kontrol etmek amacıyla oraya doğru yola çıkar. Oradan geçen başka bir yolcu gemisi deniz fenerinin yanmadığını ihbar etmiştir. Ve anakaradan görülebilen Eilean Mor'daki deniz feneri görevlileri birkaç gündür rapor sunmaz ve tam anlamıyla hayat belirtisi göstermiyorlardır. Tüm bunların üzerine yedek bekçi Joseph Moore, Kaptan James Harvey ve diğer mürettebatlar adada görevli olan Thomas Marshall, James Ducat ve Donald MacArthur'ı bulmaya gidiyorlardır. Adaya vardıklarında deniz fenerindeki bayrağın olmadığını görürler ve bir gemi yaklaştığında oradaki görevlilerden biri iskeleye çıkmak zorundadır. Fakat ortalıkta kimse görünmüyordur. Bunun üzerine kaptan bir işaret fişeği atar. Daha sonra geminin sirenlerini de çalar. Fakat bunlara hiçbir tepki gelmiyordur. Kaptan yedek bekçi Joseph Moore'u feneri kontrol etmesi için gönderir. Joseph içeri girdiğinde mutfağa doğru ilerler ve burada yarım bırakılmış bir yemek, ters dönmüş bir sandalye ve durmuş saatler görür. Ayrıca 3 yağmurluktan ikisi de yoktur. Bunun üzerine Moore gemiye geri döner ve olanları Kaptan James Harvey'e anlatır. Harvey bunun üzerine genel merkeze olay hakkında bir telgraf çeker ve şunları yazar. Flannan adalarında trajik bir kaza yaşanmıştır. 3 bekçi adadan kayboldular. Bugün öğlen adaya vardığımızda ada üzerinde hiçbir yaşam belirtisi yoktur.
Bulgular bir hafta kadar önce bir kaza yaşanmış olabileceğine işaret ediyor. Kayalıklardan düşmüş vinci emniyete almak isterken boğulmuş olabilirler. Gece oluyor artık. Onlar için yapabileceğimiz bir şey yok. Mürettebatlarımı sizler düzenlemeleri yapana kadar feneri çalışır durumda tutmaları için adada bıraktım. Sizden haber gelene kadar Oban'a geri dönmeyeceğim. Belki de yerinizde değilsinizdir diye cevap gelene kadar telgrafın başında bekliyor olacağım. Aynı telgrafı Muirhead'e de gönderdim. Kaptan ve mürettebatı adada beklerken birkaç gün sonra kaybolan bekçileri işin başına getiren Robert Muirhead olay yerini incelemeye gelir. Önce kaptanın bahsettiklerinin dışında bir şey bulamayan Robert daha sonra deniz feneri kayıtlarını fark eder. Önce kaptanın bahsettiklerinin dışında bir şey bulamayan Robert daha sonra deniz feneri kayıtlarını fark eder. 3 kayıp bekçinin kaybolmadan önce aldığı notları içeren kayıtlar son derece garip bulgular içeriyordur. 12 Aralık günü ikinci yardımcı Thomas Marshall tuttuğu kayıtlarda şunları yazmıştı. 20 yıldır görmediğim kadar sert bir rüzgar var. Başbekçi James Ducat sessizleşti ve üçüncü yardımcı Donald McCarter ağlıyor. 13 Aralık kayıtlarında ise fırtınanın hala devam ettiği ve 3 adamın fırtınanın dinmesi için dua ettiği yazıyordu. Son kayıt ise 15 Aralık tarihine aitti ve kayıtta fırtınanın dindiği yazıyordu. Fırtına dindi, deniz sakin, Tanrı her şeye hakimdir. Buradaki garip olan şey ise anakaradan bile görülebilen Eilean Mor Adası'nda 12, 13, 14 Aralık tarihleri arasında rapor edilmiş herhangi bir fırtına kaydedilmemişti. Üstelik bu tarihlerde hava son derece yumuşaktı. Bunun yanı sıra yıllar boyunca denizlerde çalışmış bu üç sert mizaçlı adamın denizden 150 fit yükseklikte ve son derece güvende oldukları bir deniz fenerinde olmalarına rağmen fırtınanın dinmesi için ağlayıp dua etmeleri hiç normal görünmüyordu. Robert Muirhead iskelenin aşağısına doğru ilerlediğinde ise normalde malzeme sandığında olması gereken halat iplerini buldu.
Bekçilerin devrilen sandıktan sonra ipleri almak için iskelenin aşağısına koştuğunu ve denize düştüklerini düşünse de şimdiye kadar cesetleri çoktan karaya vurmalıydı. Sonuç olarak bakıldığında bekçilerin Eilean Mor adasından bir anda yok olmaları asla hiçbir şeye bağlanamadı. Bazı yabancı işgalcilerin bekçileri esir aldığı düşünülse de bazıları bu durumu paranormal bir vaka olarak düşünüyor. Hatta deniz fenerinde daha sonra görev yapan bekçiler esen rüzgarlarda tuhaf sesler duyduklarını söylemiş.
İnsanlar bu vakadan sonra çeşitli teoriler üretmeye başlamışlar. İlk teoriler şu yöndeymiş. Adamlardan bir tanesi delirmiş ve diğer iki arkadaşını öldürüp denize attıktan sonra kendisi de atlamış. Bir başka teoriye göre ise iki görevlinin fırtına sebebiyle yağmurluklarını giyip malzeme kutusunu güvene almak için iskelenin ucuna gittiğini, fenerde kalan diğer görevlinin baktığında büyük bir dalgayı fark edip hızlı bir şekilde arkadaşlarını uyarmak için yanlarına koştuğunu ve böylece dalgaların üçünü de yuttuğunu söylüyor. Çıkarken de yağmurluğunu giyme fırsatı bulmamıştı telaştan ve sandalyeyi de devirmişti. Bu teori biraz mantıklı gibi görünse de yerine oturmayan bazı noktalar var aslında. Çünkü 3 görevlinin de aldığı son kayıtta fırtınanın dindiği yazıyordu. Bir diğeri ise görevlilerden birinin denize düştüğü ve diğer iki görevlinin de arkadaşlarını kurtarmak için uğraşırken denize düştükleri teorisi. Peki sizce bu üç görevliye neler olmuş olabilir? Sizin de teorileriniz varsa eğer yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Şimdi sizlere dünyada farklı ülkelerde paranormal olaylar olarak bilinen, yani lanetli olarak bilinen yerlerden kısa örnekler vereceğim.
Lanetli kabul edilen Changi Plajı. İkinci Dünya Savaşı sırasında meydana gelen Changi katliamı sebebiyle burada pek çok Çinli öldürülmüştür. Binlerce Çinli Japon karşıtı olmakla suçlanarak burada katledilmiştir. Bu plajda ölen Çinlilerin hayaletlerinin görüldüğü söyleniyor. Bu olayı ürpertici boyuta taşıyan şey ise görüldüğü söylenen hayaletlerin arkalarında kan lekeleri bırakmaları. İkinci olarak lanetli bilinen Çığlık Tüneli. Rivayete göre bundan yüzyıllar önce tünelin güney çıkışına yakın bir çiftlik evi varmış. Bir gece bu evde yangın çıkmış. Kıyafetleri tutuşan küçük bir kız çocuğu tünele doğru koşmaya başlamış. Bir yandan kıyafetlerinden kurtulmaya çalışan kız tünelin ortasında yere düşmüş ve orada hayatını kaybetmiş. İddiaya göre eğer gece tünelin ortasında durup bir kibrit yakarsanız alevi hemen sönüyormuş ve ardından da küçük bir kız çığlığı işitiliyormuş.
Diğer bir yer ise Bhangarh Hisarı. Bir kara büyü ustası olan Sinkia, herkesin burada öleceğini ve ruhlarının sonsuza kadar orada hapsolacağını söyler. İlginç nokta ise bu bölgede ne zaman bir ev yapılsa çatısı çöktüğü için çatısız evler yapılıyor olması. Gece olduğunda burada bulunanların geri dönmediği söylentisinin yanı sıra hükümet gün batımından sonra buraya ziyareti yasaklamıştır. Lanetli olarak bilinen bir başka yer, Monte Cristo. Avustralya'da bulunan bu malikane, Bayan Crowley'nin kocasının ölümünden sonra 23 sene boyunca iki kez dışında hiç dışarı çıkmadığı yönünde. Bazıları kadının tuhaf biçimde gözükmesi, sesler çıkarması, ışıklarınsa yanıp sönmesiyle karşılaştıklarını söylüyor. Ve Dominik Tepesi. Filipinliler tedavi görmekte olan ve yaşama umudu olduğu halde hayatını kaybeden hastaların ruhlarının burayı ele geçirdiğini düşünüyor. Gece boyunca kapı ve cam çarpması, tabak kırılma sesleri ve çığlıklar duyulduğu iddia ediliyor. Myrtles Plantasyonu. Bu ev Amerika'nın en lanetli evi olarak biliniyormuş. Canlanan yağlı boya tabloları, kanlı el izleri ve kendi kendine açılıp kapanan kapıları lanetleri arasında. Pfister Oteli. Otelin ilginç hikayesi, kurucusu olan Charles Pfister'ın otele gece yarısı kayıt yaptırdığıdır. Burada garip olan şey, kayıt yaptıran otel kurucusunun aslında hayatta olmaması. Müşterilerin oteli tercih etmeme sebepleri ise kapı gıcırtıları ve çığlık sesleri. Coronado Oteli. 1982 yılında bir kadın otele kayıt yaptırıyor ve kocasını beklemek üzere otelde yerini alıyor. Kocasını uzun süre bekleyen kadın bir gün otel merdivenlerinde ölü olarak bulunuyor. O günden sonra otel çalışanları ve müşteriler siyah giyimli ve soluk benizli bir kadının merdivenlerden sürekli olarak yukarı çıktığını görüyor. Kadının kocası ise hiçbir zaman ortaya çıkmamış. Point Hughes Deniz Feneri. Avustralya Melbourne'ün 500 kilometre doğusunda Craigantlet Ulusal Parkı'nda bulunan deniz feneridir. Bir gece esrarengiz şekilde ortadan kaybolan Robert Grace Christopherson isimli koruyucunun çivili bot sesleri geceleri hala duyulduğuna dair bir rivayet varmış. Koruyucunun hayaletinin hala kapı kollarını parlatıp temizlediği de söyleniyor.
Siz bu lanetli yerler hakkında ne düşündünüz? Bu tarz konular bana hep şey gelmiştir ya. Ne bileyim yani çok ürpertici. Ay tamam, itiraf ediyorum, ben çok korktum.
Yani bu konuları anlatmak bana göre değil, yok. Hadi seri katiller, cinayetler falan filan tamam onları anlatırım neyse de. Yok abi ben hiç girmeyeyim bu konulara bence. <laughs> Ve bir videomuzun, bir dava videomuzun <laughs> daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni desteklediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı açalı 2 ay gibi kısa bir süre olmasına rağmen şu an çok iyi gittiğimi düşünüyorum. Ve hepsi sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim hepinize. Bir sonraki dava videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımı izleyip nasıl olur bu ya diye hayret eden arkadaşlar. Hayret etmeye devam edin.